Hayri Bey, ne yapıyorsunuz?
Aa demir keseyim sevgili mühendisim.
Tamam da yanlış kesiyorsunuz. Öyle kesilmeyecek ki.
Nasıl keseceğim?
Yani daha uçtan.
Ya havle billah ya Rabbi ya Resulallah. Ya arkadaş ben kırk yıllık demirciyim, benim işimi ben belledim. Sen, sen kaç sene okul okudun?
Dört.
dört sene. Sen dört sene okul okumuşsun, ben kırk sene bu işin içindeyim, kırk sene.
Evet.
Git benim işimi ben belletme. O kadar git. Ya havle billah ya Rabbi ya Resulallah ya. Daha dün, dünkü uşak gelmiş ben işimi belleti ya. Açar söylen ben artık dondum burada.
Bacanak. Bacanak ne arıyorsun?
Kalıp arayayım bacanak.
Kendine mi bacanak?
Oğlum ne, ne kendim manyak mısın? Şu şuraya çakacağım, şura, şu şuraya çakacağım. Tövbe, tövbe ya Rabbi ya Resulallah. Hem bir işe yaramıyor hem gelin ben işimden avara edin ya. Bu kadar git elim, elimin altına dolanma benim. Gözüme görükme bacanak.
Ha.
Zaten sinirliyim. Hem mühendise sinir oldum. Gelin yeri benim işime karışır. Dünkü uşak gelmiş ben işimi belleti ya. Ben çekirdekten yetmem inşaat mesleğinin içindeyim. Bende her iş var. Kalıp var, beton var, demir var, su, elektrik. Yani aklınıza ne geldiyse ben her şey var bende. Ama çok yapamadım avradın yüzüne. Ha, bu bizim avradın yüzüne. Avrat geldi gitti beni bütün işten çıkarttı. Demirciliğe başladım. Geldi dedi ki sen demircilik mi yapacaksın inşaat? Ben zembilsünün herifi demircilik yapıyor dedirtmem. Çıkıcın git başka iş bul. Çıktım gittim galipçiliğe başladım. Galipçiliğe başladım, geldi dedi ki ben zembilsünün herifi galipçilik ediyor dedirtmem, git başka iş. Oraya gir çık, oraya gir çık, oraya. Artık adam akıllı iş de bulamadık. Boşa dememişler yani mesleği çok olan acından ölür diye. Vallahi acımızdan öldük yani. Sonra yeni geldim mecbur yapayım ben bu mesleği yani. Emeklileme kaldı şuradan dört sene. dört sene sonra emekli olacağım ama avradın yüzüne emekli olamam. Millet emeklilikte yaşa takılır, ben avrada takıldım. Şimdi betonu dökük, gelirler betonun üstüne yazı yazıyorlar. Geçen gün bir tanesi gelmiş, dünyadan bir seni yeni sevdim, bir de balcan kebabını yazmış.
Betonun üstüne silene kadar ne çektim. Oğlum biz de sevik balcan kebabını yedik, sen sola yazık mı? Ayıp yani, sen gelin betonun üstüne niye yazı yazıyorsun? Ta tarih yazmış, yok doğumunu yazmış, yok bilmem neyini yazmış. Acı yağmur yağ, işçiler diyor ki biz çalışmazdık diye. Hemen iki, iki damla yağmur yağdı ki mi? Yağmurda diye çalışılır mı diyorlar. Yorum yazın çalışma, kışın çalışma. Ne zaman çalışacaksınız? Bu meslekte en büyük sıkıntı eleman sıkıntısı usta. üç yüz elli kent gömleği beğenmeyen. Bu paraya diye çalışılır mı diye. E gidin eve de akşama kadar oturun kağıt oynayın. Bir çay istedik, bak bir saat oldu. Bir saatten beri bir çay vermediler bana şu. İnşaatçı adam çaysız çalışır mı? Çalış, ben de çalışmayayım. Çalışmayayım, abi oturayım çalışmayayım.
Hayri Bey?
Sen ne geldin orada ya?
Asıl siz ne geziyorsunuz orada?
Ya bir, bir saat oldu çay istedim. Sen burada ne geldin ya?
Hayri Bey siz ne yapıyorsunuz ya?
Beremi bana ver. Çiçeğimi bana ver. O da git benim işime karışma. Ben mühendissen mühendisliğini bil. Tövbe yarabbi ya Resulallah. Ne kadar yok gelmiş bana burada akıl belledi ya. Baret olmasa öyle ölüp gideceksin şurada. Daha bir de çok iş bilir mi ki kafasına beyaz baret takmış. Hanımefendi beyaz yakalıyor. Hep bu Ömer, Ömer'in şeyi bu. Ömer başımıza belirtti bunu.
Bacanak. Ba bacan, bacan, bacanak.
Akif Bey. Akif Bey. İyi misiniz Akif Bey? Hayri Bey ne oldu buna?
Ya sabahtan beri yat orada kendi ya. Ben burada eşek gibi çalışayım kendi yatıyor. Bir işime yardımcı olan da yok şurada. Çıkar geçsin şunu işten kov da geçsin ya.
Hayri Bey. Hayri Bey. Hayri Bey.
Aha. Mühendis. Mühendis. Sen ne geldin burada ya? Sen burada ne geldin?
Hayri kovuldun.
Kov kov sen kov. Karnı neredesin inşaatın şeyinin de.